Kendi ki kendü dahi yazılır. Başkası karışmaksızın bir zat demektir. Niteki kendi yaptı denilir ki başkası karışmayıp bizzat yaptı demek olur. Ve terzi bu cübbeyi kendi dikti denildikte kalfasına ya şakirdine diktirmedi manası çıkar. Ve larlar ile cemlenip kendiler ve kendüler denilir ve bazen tekit için tekrarlanır ve kendi kendine ve kendi kendüye denilir. Farisi'den bu manaya hod kullanılır. Mesela re'yi hodıla denilir ki kendi re'yiyle demektir ve hod be hod denilir ki kendi kendine demektir. Arabi'den dahi bu makamda zat ve nefs kullanılır. Mesela zatına mahsus ve nefsine münhasır denilir ki kendine mahsus ve kendine münhasır demektir. Ve bizzat yaptı denilir ki kendü yaptı demek olur. Kim zevil ukule mahsus olup bir şahsı istifham içindir. Mesela kim geldi, kimler gelecek denilir. Ve bazen istiğrak için kullanılır. Kim olur ise olsun gibi ki her kim olur ise olsun demek olur. Ve bazen ibham için istimal olunur. Niteki kim geldi bilmiyorum denilir.